Alo.
Alo, merhaba, ne haber?
Sağ ol, sana olsun. Arayıp sormuyorsun ya, bu kadar olay oluyor.
İyiyim ben de ya. Yani e, ne, ne diyeyim ki ya, arayayım. Hakikaten bir, büyük bir şoktayım yani. Arayayım ne diyeyim ki? Bir de sen konuşmazsın çok telefonda.
Hı hı.
Ee, ve telefonlarını da çok açmazsın. Böyle zamanlarda diye aramadım açıkçası. Baran'la da konuştuk. Ne yapıyorsun?
Ona da şimdi dün Baran'la ben konuştum, o işte biz çok dengeli yayın yapıyoruz, işte çok küfür yiyoruz falan gibi şeyler söyledi.
Hı.
Ben onunla konuştuğum için seni aramadım ama buradaki algı çok öyle değil ya.
Ay evet, aynen öyle. Vallahi şöyle söyleyeyim sana, e, sana şey raporlarını göndereyim mi? Twitter raporlarını. Yani bunun bir sonraki aşaması kapıya gene on bin kişinin yığılması. Bu kadar net söylüyorum sana.
Alo.
Alo.
Sen onları bana mail at.
Geliyor mu sesim? Bak şöyle, tamam.
Onlara mail at.
Hı.
Ama bir şey var yani bizim e, savunacak adamlar çok çıkmıyor işte, olumsuz şeyler çıkıyor, yolsuzluk vurgusu hep ön planda, yolsuzluk yani sanki yargısız infaz yapılıyor vesaire gibi.
Atacağım. Hı. Bak bir de tamam. Bir dakika. Tamam bak bir dakika. Anladım anladım. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Göndereceğim ben sana izleyici görüşlerini de, Twitter raporlarını da. Şöyle söyleyeyim sana, ilk gün Mehmet Barlas'ı yayına aldık ve Barlas yayında dedi ki ben dedi kaset bekliyordum dedi, bunlar çıktı dedi. Tamam mı? Ee, arkasından dün Fadime Özkan, ondan önceki şey e, İbrahim Uslu Anar'dan, e, artı e, şey e, sen söyle, Yeni Şafak yazarı, akla, aklıma gelmiyor. Yani biz şöyle söyleyeyim sana, sınırlarımız içinde, yani bana eğer şu kadar güveniyorsan hiç olmayacak bir yayın yapıyoruz. Artı sana şu kadarını da söyleyeyim. Saat üçe kadar ne bakanların adını verdik o gün, ne çocukların adını, Anadolu Ajansı geçene kadar. Tabii orada çok başka bir dalga esprili olabilir ama gerçekleri sen bil diye söylüyorum. Ee, bundan daha dengelisi yok Yalçın. Sana öyle söyleyeyim. Bütün samimiyetimle. Bundan daha dengelisi yok. Bundan bir adım daha dengelisi size zarar verecek bir şey. Ve kapıya on bin kişiyi yığacak bir şey. Sana Twitter raporlarını da mail atacağım. İzleyici görüşlerini de mail atacağım. Ee, yediğimiz küfürleri de ee, o kadarını söyleyeyim sana.
Eczaneye sormuş.
Ben sana mail atacağım. Senin mail adresin var bende. Ama ben şunu, yani şu olabilir.
Tamam peki.
O soruşturmada adı geçen bakanlar bir hassasiyet gösteriyor olabilirler. Şunun için hassasiyet gösteriyor olabilirler. Niye adımız söyleniyor? Ama hani artık hani ad söylenmemesi gibi bir şöyle söyleyeyim sana, ne o iddiaları ne o kadar dikkatli bir şeyle ki. Ya sen zaten izleyici görüşlerini, Twitter'ları gördüğün zaman benim ne demek istediğimi anlayacaksın. Bir de lütfen şu son dört gündür yaptığımız akşam yayınlarındaki o konuk profiline falan bir bak.
Hı.
Gerçekten bunu söyleyen e, sizin de dostunuz değil, bizim de dostumuz değil. Bunu kim söylüyorsa. Anlatabiliyor muyum?
Ne? Tamam.
Bu kadar net söylüyorum sana.
Görüşürüz.
Tamam mı? Ben sana mail atacağım.
Tamam peki. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Bye bye.